Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biyoloji full tekrar yapacağız. Şimdi ilk önce bakıyoruz. Canlıların ortak özellikleri. Hücresel yapı, beslenme, solunum, boşaltım, hareket, uyarılara tepki, homeostazi, metabolizma, organizasyon, üreme, büyüme, gelişme ve adaptasyondur arkadaşlar. Aşağıya geçiyoruz. Demiş ki canlının yapısında bulunan temel bileşikler inorganik ve organik olarak ayrılıyor bunlar. İnorganik bileşikler su, asit, baz, tuz, mineral. Su, asit, baz, tuz, mineral. Ve organik bileşikler de karbonhidrat, lipid, protein, enzim, vitamin, nükleik asitler ve hormonlar ve A T P olarak ayrılıyorlar arkadaşlar. İnorganik bileşikler nelermiş? Şimdi karbon ve hidrojen birlikte bulunmaz. Bu birincisi. İkincisi, karbon ve hidrojen elementleri birlikte bulunmaz. Canlı organizmalar tarafından sentezlenemezler. Doğadan hazır olarak alırlar. Doğadan hazır olarak alırlar ve sindirime uğramadan kana geçer. Hücre için, içine alınırlar ve canlıların vücudunda yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olarak görev yaparlar. Hücre içerisinde enerji elde etmek, e, etmek amacıyla kullanılmazlar arkadaşlar. Yapı taşları monomer, yani yapı taşları yani monomerleri yoktur. Yoktur diyorum. Bir aşağıya geçiyorum. Suya bakıyoruz. Bitkiler kohezyon ve adezyon kuvvetleri sayesinde kökten yaprağa su taşır arkadaşlar. Kohezyon kuvvetine bağlı olarak oluşan yüzey gerilimi sayesinde bu canlılar su üzerinde yürüyebilir. Evet. Ee, iyi bir çözücüdür ve madde taşınmasında ve atıkların uzaklaştırılmasından ne yapar? Görev yapar. Fotosentez ve hidroliz reaksiyonlarında su kullanılır. Dehidrasyon reaksiyonlarında ise su açığa çıkar. Su canlılar, canlıların yaşam ortamıdır. Ayrıca öz ısısı yüksek olduğundan mevsim geçişlerinde sıcaklık farkı karalardaki kadar olmaz. Su canlıların homeostazilerini koruyabilmeleri için önemli. Her gün yeterli miktarda su içilmeli ve o su bitkilere mekanik desteklik sağlar. Diğer sayfaya geçiyoruz arkadaşlar.
Mineraller neymiş ona bakıyoruz. Mineraller vücudumuzu su ve besinlerle aldığımız inorganik maddelerdir. İnorganik maddelerdir. Yapıya katılırlar ve nedir? Düzenleyicidirler. Bu vücudumuza su ve besinlerle aldığımız inorganik maddelerdir ve yapıya katılırlar, düzenleyicidirler. Bir mineralin eksikliği başka mineralle giderilemez. Bu nedenle, bu nedenle eksikliğinde veya fazlalığında metabolik faaliyetlerde aksama görülür. Şimdi buradaki özelliklere bakacağız. Şimdi kalsiyum yani büyük C küçük A. Kemik ve diş sağlığı için önemlidir. Eksikliğinde raşitizm ve aste, osteoporoz görülür. Görülür. Demir, e, bu da F demir, F demir hemoglobin yapısına katılır ve eklem anemi görülür. Fosfor diş ve kemik sağlığı için önemlidir. A T P, D N A, R N A yapısına katılır. Eksikliğinde dişler ve kemikler kolay kırılır. Ve aşağıya geçiyoruz. Magnezyum sinir, kas ve iskelet sistemi için önemlidir. Eksikliğinde kas krampları, sinirlilik görülür. Sodyum, sodyum hücrelerin su alışverişi için önemlidir arkadaşlar. Sinir ve kasların çalışmasında ne yapar? Rol oynar. Tansiyon ve böbrek hastalarına nedendir. Pos, potasyum e, kas ve sinir sistemleri için önemlidir arkadaşlar. Eksikliğinde kalp atımında sorunlar görülebilir güzel arkadaşlarım. Şimdi şöyle aşağıya kaydırıyorum. Flor'da kaldık güzel arkadaşlar. Flor diş sağlığı için önemlidir. Az alınması dişlerde çürümeye neden olur arkadaşlar. İyotu belki çoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. İyot, triksin, troksin hormonun yapısına katılır. Eksikliğinde guatr hastalığı görülür. Deride solgunluk görülür. Kükürt bazı amino asitlerin sentezi için gereklidir arkadaşlar. Eksikliğinde ne yapılır? Deride solgunluk görülür. Klor, klor neymiş ona bakıyoruz. Asit ve baz, asit, baz ve tuz dengesi için önemlidir arkadaşlar. E, eksikliğinde sindirim sorunları görülebilir arkadaşlar. Çinko bazı enzimlerin yapısına katılır. <clears throat> Eksikliğinde tırnakta beyaz lekeler ve düşük bağışıklık görülür arkadaşlar. Aşağıya asitleri ve bazların örneklerini inceleyeceğiz. Asitler suda çözündüğünde H artı iyonu veren maddelere asit denir.
Tatları ekşi ve kırmızıya çevirir turnusol kağıdını. Metallerle tepkime verir. Mermeri ne yapar? Aşındırır arkadaşlar. Bazlar O H eksi iyonu verir. Sonra tatları acı, kayganlık hissi verir, maviyi çevirir, amfoter metallerle tepkimeye girer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü biyoloji dokuzuncu sınıf biyoloji bitirme kampımızın birincisiydi bu videomuz. İkincisinde organik bileşikleri işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.